Ederek yeniden okumaya açtım. Genellikle çalışmalarım bunun üzerine ilerliyor şu anda. Aslında her ikisi paralel olarak ilerliyor. E, tanımadığım bir insan üzerinden e, bir şey yapıyorum ama e, o insanın iç dünyasına da dahil olmaya çalışıyorum bir şekilde. Eserlerimde e, sıklıkla bozulmuş, kırılmış, e, dağılmış çiçekler kullanıyorum, bozuk malzemeler kullanıyorum. E, aslında kırık taraflarımızın sağlam ve güçlü olan yönlerimizden çok daha gerçek olduğunu düşünüyorum.
Buradaki çalışmalarımda kendi içinde tekrar eden kelimeler var. Belli başlı imgelerin içinde, örneğin taş, kelebek, bir ayak izi, mekan, dağ, var, küf gibi kelimeler var. Bu kelimelerin çoğu aslında mektupta var olan, hastanın yazdığı mektuplarda var olan kelimeler. E, Fakat kendi içlerinde tekrar ediyorlar. Çünkü bazı şeyleri tekrar ettiğimizde aslında e, belki de çıkılmaz bir döngüye giriyoruz ve o e, tekrar o travmanın beslenmesini sağlayan da bir şey belki de. E, Bu yüzden kelimeleri hep iç içe ve tekrar eden biçimde oluşturdum. Belli imgelerin içine yerleştirdim. E, yine dağ imgesi var. Çünkü hasta e, elindeki taşı dağ diye adlandırıyor. Ona o ismi veriyor. Genellikle çalışmalarım bunun üzerine ilerliyor şu anda. Duyarlılık alanımı olabildiğince genişleterek e, üretimlerime devam ediyorum.